Merhabalar efendim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer ki şu anki ve şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok büyük bir destek. Ayrıca videoları beğenerek ve yorum yaparak da aynı şekilde destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Öncelikle videoya başlamadan önce özür dilerim. Salgından nasibimi aldım ve hasta oldum. Ondan dolayı da uzun zamandır düzene oturtamadım ve boş zamanlarımı verimli kullanamadım. Umarım hastalığım geçtikten sonra düzeni biraz daha oturturum. O zaman yavaştan videomuzun konusu olan oyuna geçelim. Normalde çok korku oyunları oynayan ve korku türünü çok seven bir insan değilim. Daha çok izlemeyi severim ama yakın zamanda Twitch üzerinde karşılaştığım bir izleyiciyle yaptıkları bir korku oyunu olan Death Relives hakkında konuştum ve oyunun demosuna bir bakmaya karar verdim. Her şeyden önce Death Relives Nyctophile Studios isimli korku türüne ve mitolojiye ilgi duyan Türk yapımcıların yapmakta olduğu ve 2023 yılında çıkarmayı planladıkları, keza bu tarihle ilgili bir kesinlik ne yazık ki yok, sadece planlanan yıl bu, aksiyon unsurları da içeren bir hayatta kalma korku oyunu. Oyunun demosunda karakterimiz annesini bulması gerektiğinden bahsediyor ve Aztek mitolojisinde bulunan bir düşmandan sakınarak ilerlemeye çalışıyor. Yani oyunun hikayesi de bunun çevresinde gelişecek gibi ama detaylı bir bilgim yok ne yazık ki. Gelelim oyunla ilgili diğer detaylara. Öncelikle oyunun görselliği full ultra ayarlarda muazzam. Ama tabii ki ben o ayarlarda oynayamadım. Videodaki oynayışımın ayarlarını ekrana koyarım. Onun dışında sadece İngilizce seslendirme var. Ancak Tan Şahin kanalı, YouTube kanalı Tan Production oldukça iyi bir iş çıkarmış. Ayrıca repliklerde de nesnelerle ve odalarla etkileşime girme sıramıza göre farklılıklar olabiliyor. Onun dışında korku unsurları da görsellik ve sesle birlikte oldukça güzel koyulmuş. Ama tabii ki bunu bir korku oyuncusu olarak söyleyemiyorum. Keza oyundan korktuğum da söylenemez. Bunun sebebi atmosferi falan da değil. Atmosfer, görsellik ayrı ayrı muazzamlar ve korku için idealler. Ancak ben korku oyunlarından genel olarak korkmadığım için korkmadım. Gel gelelim demoya. Demo 30 dakika kadar sürdü ben oynarken her yeri ve her şeyi kurcaladığım için, yani ortalama hızda oynayan birisi büyük ihtimalle 15-20 dakikada bitirebilirdi. Demoda kısaca oynanış mekaniklerini, özellikle de son kısmında gizliliğin nasıl bir mekanikle bize sunulacağını göstermişler. Bunu burada söylemeyeyim. Deneyimlemek istiyorsanız gidin bir demosuna bakın derim. Bunun dışında mekaniklerden kastım mesela saklanma mekaniği için The Dark Pictures Anthology serisinden bir oyun oynadıysanız ya da izlediyseniz görmüşsünüzdür. Tam vaktinde ekranın altındaki göstergelere göre belli bir tuşa basarak nefesinizi ya da kalp atışlarınızı düzende tuttuğunuz bir sistem kullanmışlar. Yani mekanikten kastım bunun gibi sistem.
Oyunu Steam linkini de açıklamaya bırakıyorum. Ben oyunu istek listeme ekledim. Çıktığında da uygun bir fiyatı olursa, ki ben uygun bir fiyata çıkacağını düşünüyorum, oyunu alıp bir de tam halini oynamayı düşünüyorum. Tabii ki buna karar verecek olan sizsiniz. Eğer oyunu sever ve desteklemek isterseniz takip edersiniz. Böylelikle 15-20 dakikalık bir demo üzerinden yapabileceğim yorumlarımın sonuna geldim. Umarım ki videoda bilgilenmiş ve eğlenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi eğlenceler ve hoşça kalın.